Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun serisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle böyle beraber Slendrina The Cellar oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Slendrina dün e, geçen hatırlarsanız e, Slendrina The Cellar iki çekmiştik. Ve arkadaşlar bugün de Slendrina The Cellar üç oynayacağız arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız oyunumuza başlıyoruz. Evet, saldırı üçü seçiyoruz. Buradan medium'u seçiyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. İlk, ilk başta şu taraftan başlayalım. Ne var burada? Evet, burada bir bilgisayarımız var. Bilgisayardan surat çıktı. Evet, şimdi buradan kapımızı açtık. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Siz de e, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Daha e, birkaç gün önce, yani bir, birkaç hafta önce yeni bir YouTube kanalı açtım. Siz de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olacağınıza eminim. Evet, şimdi buradaki kapımız kilitli. Devam edelim. Evet, burada anahtarımız var. Güzel. Anahtar iyidir. Şimdi şu odayı açalım. Evet, açtım. Aç bakayım. Evet, kapımızı açtık. Ee, şurada şu duvara doğru bakalım ne var. Burada hiçbir şey yok. Evet, burada bir anahtarımız var. Kitabımız nerede? Kitap burada yok herhalde. Kitap. Kitap yok mu? Evet, kitap yok arkadaşlar. Sadece anahtar çıktı. İyi, anahtar da iyi olur. Evet, o zaman şuradan devam edelim. Arkadaşlar bu arada buradaki kapılar seslerini hiç sevmiyorum. Bu niyet diye kapı sesi açılıyor. Ee, evet, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımı bilmeyenler için oyun serisi yazarsanız çıkar arkadaşlar. Oyun serisi yazarsanız orada çıkar kanalım. Evet, şöyle bakıyoruz ama şu an burada bir şey yok. Bak şurada bir şey gördüm sanki. Evet. Nasıl ya? Arkadaşlar buranın, buranın boş olmaması lazım. Buradan bir şey çıkması lazım. Ya da ben çok dikkat bakmadım. Şöyle bakalım bir. E, oyun stick biraz yavaş herhalde. Yo, sonuna kadar çıktı. Evet. Şöyle bakıyorum arkadaşlar da.
Ha, Slendrina çıktı. Evet, hiçbir şey yok. Anahtar varmış burada. Kitap. Kitap yok arkadaşlar. Anahtar varmış sadece. İyi, anahtar da olsun bakalım. Zaten anahtar da lazım da. Evet, şuradaki kapımızı açalım. Anahtar kullanalım. Evet, kitabı bulduk. Hmm, güzel, kitap bulduk. Burası sizce ne olabilir arkadaşlar? Ben, ben hastane diyorum ama hastaneye benziyor. Oo, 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 çıktı. Ben hastaneye benziyor. Ama bilmiyorum, emin değilim. Dolabı açalım. Yani kitap buradaymış. üç oldu. Güzel. Evet. Burada bir şey var mı? Yok. Güzel. Devam edelim. Burada kapılarımız var. Aa, burada kapılar değişik. Oo, buradaki odalar arkadaşlar bayağı büyükmüş. Evet, hiçbir şey yok. Ee, şöyle bakalım. Burada hiçbir şey yok. Kova temiz. Tamam, güzel. Evet, şuna bakalım arkadaşlar. Şuradaki kapıya. Burada var mı? Kitap, anahtar tarzı bir şey. Evet, kesin şu dolaptan bir şey çıkacak da hadi açalım. Boş. Boş. Oda lan. Oda boş çıktı arkadaşlar. Allah Allah. İlk defa odanın boş çıktığını görüyorum. Evet. Kitabımız bu. dört oldu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Karanlık yerde gezinti. Buraya girdik değil mi? Yani burası, burada işimiz bitti. O zaman diğer tarafa gideceğiz. Evet. Şöyle bakalım var mı? Telefon ekranda da bir şey arkadaş dönmüyor ya. Zaten var ya, şu sesler beni öldürüyor ya. Bir şey yok. Allah, kitabı geldiğine sandım ama gördüm Slender'ını. Hı hı. Ya buraya kapı kilitli arkadaşlar. Gene hiçbir şey çıkmadı. Orada kapı zaten kilitliydi.
Evet, anahtar. Allah Allah. Allah cezanı versin. Oy, ödüm koptu. Evet arkadaşlar, telefon şarjı bitiyor. Ama durmak yok. Oyuna devam. Aç ben burayı. Evet, kitap altı oldu, güzel. Evet arkadaşlar, altı tane kitabımız oldu. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da bulduktan sonra buradan çıkabiliriz. Kitap yok mu hocam? Hadi ya, kitap ve sonra gidelim artık. Bitsin şu oyun. Evet, kitap oldu. yedi arkadaşlar. Son bir kitabımız kaldı arkadaşlar. Onu da evet, bir arkadan ses geldi. Boş ver, hiç uğraşmıyoruz o seslerle. Ya git ya, geri zekalı. Oyun, oyun dondu arkadaşlar yani. Allah Allah. Hiçbir şey yok. Kilitli. Evet, son burası kaldı arkadaşlar. Başka bir yer yok yani. Ha, anahtar verdiğine göre kesin bu burada. Evet. Doğru. Evet arkadaşlar. Saldırı üçü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Siz de oyun serisi kanalına abone olursanız size, e, sizlere çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Evet, eşit olarak gidelim. Aç bakayım hocam kapıyı. Evet. Ve arkadaşlar Slendrina'yı bitirmiş olduk bu şekilde. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.